Denizli Tavas Avdan Termik Santrali'nin yapılacak olduğu bölgelerdeyiz bugün. Denizli'de bütün demokratik kitle örgütleri, çevre örgütleri, Türkiye Mimar Mühendis Odası, Denizli Şubesi, Baro hepsi termik santral, Tabip Odası dahil olmak üzere termik santralin yapılacağı alandaki durumdan dolayı itirazlarını yükseltmeye başladılar. Şu anda Tavas Avdan Mahallesi'nin sınırları içerisindeki tarım arazilerinin bulunduğu bölgedeyiz. Burası geçimini kuru tarımla sağlayan buğday, ki Türkiye'nin tahıl ambarı buğday, arpa, zeytincilikle uğraşan bir bölge. Burada yapılacak olan termik santral sonrasında altı yüz kırk bin dönümlük, yani altı yüz kırk hektarlık alan termik santral ruhsat sahası olarak görülmekte ÇED raporunda. Bu ruhsat sahası günde yirmi dört saat boyunca çalışacak termik santral. Yılda bir milyon altı yüz doksan bin ton civarında bir kömür işleyecek ve ÇED raporundan da gördüğümüz üzere yıllık bir milyon üç yüz seksen bin ton da kül bırakacak. Bu küller bu güzelim tarım arazilerine ve zeytin bahçelerinin üzerlerine gelecek. Artık bir on yıl sonra burada ne zeytincilik, ne tarım, ne orman faaliyeti hiçbir şekilde insanlarımızın ekmeği, aşı, her şeyi sona erecek. Tabii her şeyden önce de bütün dünya artık bilmektedir ki termik santralin bulunduğu yerlerde insan sağlığına ve çevre sağlığına gerçekten çok zararlı partikül maddelerin dolaştığı ve bu örtüler üzerine, bu tarlalar üzerine geleceği biliniyor. Türkiye'de on beş termik santralin bulunduğu ilde bırakın diğer hastaneleri, çocuk onkoloji hastaneleri kurulmaya başlandı. Bu bölgede yaşayan çocuklarımız on yıl sonra on iki on üç yaşına geldiğinde gerçekten böyle amansız bir hastalığın pençesinde olacaklar. Şu anda bulunduğumuz yerde ciddi bir rüzgar esintisi var. Yerleşim yerlerine en uzak yerleşim yeri dört kilometre mesafede ve Avdan mahallemiz de yaklaşık yedi yüz elli metre bir kilometre civarında bir uzun uzaklıkta. Denizli kuş bakışı, kuş uçuşu dediğimiz tabirle yirmi beş yirmi altı kilometre civarında. Burada yapılacak olan ve otuz yıl boyunca yılda bir milyon üç yüz seksen bin ton külün doğaya salınacağı bir santral hem de önce Tavas'ın, kalenin ve ardından da tüm Denizli'nin hem çevre sağlığı hem tarım alanları hem de insan sağlığı açısından bir vahim katliam tablosu olacaktır. Biz yetkilileri buradan uyarıyoruz. Denizli termik santral istemiyor, Tavas termik santral istemiyor.
Ben Avdan Mahalle Muhtarı İlhan Kulaç. Bu bölgede termik santral yapılmak isteniyor. Biz bu bölgede termik santral istemiyoruz. Bu zeytinlik alandır burası. Bu sene ben kendim on beş bin tane fidan dağıttım. Bu çevreyi dikilmesi için. Onun için bu fidanlar hepsi ufak. Bu arazilerde zeytinlik, buğday, arpa, nohut, her türlü bitki yetişiyor.
Biz sağlıklı yaşam, sağlıklı çevreyle olur diyoruz ve termik santraline karşı çıkıyoruz. Teşekkür ederim.
Değerli Denizliler, değerli Tavaslılar, bugün Avdan Mahallesi, Adam Harmanı Mahallesi bölgesinde yapılacak olan termal santral bölgesindeyiz. Ben Mustafa Çallıca, veteriner hekim, Denizli Büyük Menderes İnisiyatifi dönem sözcüsüyüm. Değerli arkadaşlar, bugünlerde Covid on dokuz mücadelesinin yapıldığı bütün dünyada bu çalışmalar yapılırken, insan sağlığı en önemliyken maalesef ülkemizde bunu fırsat bilen rantçılar, sermayecilere göz yuman siyasal iktidar doğanın katliamına göz yummaktadır. Biliyoruz ki ekosisteme yapılan müdahale bütün canlılara yapılan müdahaledir. Biz bugüne kadar doğanın bir parçası olduğunu değil, doğanın bir hükmedeni değil, doğanın bir parçası olduğunu kabul edemedik. Ancak son yıllarda bilim adamları diyorlar ki bu Covid on dokuzun bile doğaya yapılan, ekosisteme yapılan müdahalelerden oluştuğunu söylemektedirler. Bir diğer konu, dönemin Enerji Bakanı geçmiş yıllarda Türkiye'de fosil yakıttan kurulan termik santrallerin zamanla hızla terk edileceğini, kapatılacağını söylemişti. Ancak maalesef bugün yapılacak olan santrallere aynı siyasal iktidar göz yummaktadır. Geçtiğimiz Şubat ayı içerisinde dünyada yapılan toplantıda gelecek beş yılın en önemli konusu ekosisteme yapılan müdahaleler olduğunu bütün gelişmiş devletler ve büyük sermaye kabul etmektedir. Ancak buna maalesef ülkemizde göz yumulmaktadır. Biz de havamıza, toprağımıza, suyumuza ve en önemlisi bütün canlıların ve insanların sağlıklı yaşam hakkına yapılan bütün müdahalelerin karşısındayız. Bu bölgede yapılacak olan termal, termik santral çalışmalarının sonuna kadar takipçisiyiz. Bütün vatandaşlarımız da bu konuda gereken hassasiyeti göstermektedirler. Halkımızla birlikte bu çalışmalar yakından takip edilmektedir. Buraya termik santral yapılmasına karşıyız. Yapılmaması için gereken bütün yasal yolları kullanacağız diyor. Bütün Denizlilere saygı ve sevgilerimi sunarım.
Merhabalar, ben Avukat Ozan Orpak, Denizli Barosu Yönetim Kurulu üyesiyim. Denizli Barosu Kent ve Çevre Komisyonu Koordinatör üyesiyim. Malumunuz Denizli Tavas ilçesi Avdan mahallesinde bir termik santral yapılmak isteniyor. Buna ilişkin biz baro olarak müdahilimizi kamuoyuna net olarak bildiriyoruz. Bunun için önemli, en önemli noktalar hukuk ayaklar altına alınıyor. Gördüğünüz gibi Avdan'da bulunan bir zeytin bahçesinin içindeyiz. Bu zeytin bahçesinden bu bölgede binlerce ağaç, binlerce bahçe var. Buradaki en önemli nokta şudur. Zeytin Koruma Kanunumuz açıktır. Kanun der ki bir santrale yakın üç kilometreye kadar bir zeytinlik olmaması gerekmekte. Ancak gördüğünüz gibi burası dağ taş zeytinliklerle dolu.
Ve yine kanunumuzda belirtilen faydalı tarım arazileri denen bir noktamız var. Bu toprakları bilenler bilir. Binlerce yıldan beri insanlar burada yaşamakta, buradaki topraktan faydalanmaktadır. Faydalı tarım arazisi dediğiniz yerler bu yemyeşil yerlerdir. Yapılmak istenen bu santralde tam bu arazilerin göbeğindedir. Yani doğa katledilmek istenmektedir. Biz de baro olarak bu noktada hukuksal mücadelemizi sonuna kadar devam ettireceğiz.
Dostlar, Türkiye'deki enerji sorunu termik santraller ile çözülemez. Enerji üretiminde ekonominin ve kaynak potansiyelinin yanında dikkat edilmesi gereken en önemli konu çevresel etkiler olmalıdır. Bu nedenle temiz enerji yatırımlarının özendirilmesi ve ülkemizde mutlak surette yapılması gereklidir. Değerli dostlar, termik santraller kamu yararı ve bölge halkının bireysel menfaatleri, ekoloji ve sürdürülebilirlik açısından kesinlikle uygun yapılar değildir. Daha önce Sinop'un Gerze ilçesinde, Samsun'un Terme ilçesinde, Hatay'ın Erzin ilçesinde, Mersin'in Silifke ilçesinde, Tekirdağ Çerkezköy, Çanakkale, Çırpılar'da yapılması planlanan termik santral projeleri bölge halkının sergilediği aktif mücadele sonucu iptal edildi. Değerli dostlar, bu konuda söz Tavas ve Kale halkının saygılarımla.